Merhaba arkadaşlar. Bu soru Y G S'de çıkmış bir soru. Ancak geçmiş yıllarda K P S S'de de benzeri çıktığı için K P S S'yi de yazdım ama çıktı sınav Y G S. Şimdi soruya baktığımız zaman gördüğünüz gibi zor bir soru değil ama hareket noktamız nedir? Oradan başlayalım. altı üzeri eksi iki, altı üzeri eksi üç. Aşağıda ne var? üç. altı ve üç. Evet, altı üçün katı. O zaman şu, bu gibi sorularda şuradan başlayalım gençler. Verilen ifadelerden en küçük olanın parantezini, ortak parantezini alalım. altı üzeri eksi iki, altı üzeri eksi üç. O zaman ben altı üzeri eksi üç parantezini alırsam burada ne kalır? altı üzeri eksi üç tabanlar ortak olursa, yani altı üzeri eksi iki olabilmesi için şuranın altı üzeri bir olarak yazılması lazım. Eksi dört çarpı bir bölü aynı şeyi üç üzeri eksi iki için yazalım. üç üzeri eksi iki, üç üzeri eksi üç. Kuralımız neydi? En küçük olanın ortak parantezini alıyorum. Burada üç üzeri bir, eksi iki çarpı bir. Ha, bu birleri neden yazıyorum? Detaylıca görelim diye yazıyorum. Parantez içlerine bakalım. dört kere bir dört. altıdan dört çıktı. Şurası iki kalır. üçten iki çıktı, bir kalır. Şimdi ifademiz altı üzeri eksi üç çarpı iki bölü üç üzeri eksi üç. Hadi çarpı bir, bunu da yazmış olalım son noktaya kadar. Şimdi altı üzeri eksi üç ile üç üzeri eksi üçe dikkat edelim. Nasıl dikkat ederiz? Ben altı üzeri eksi üçü iki üzeri eksi üç çarpı üç üzeri eksi üç şeklinde yazabilirim. Buradan bir de işlemimden gelen iki var. Aşağıyı da üç üzeri eksi üç artık çarpı biri demeyelim. Şu üç üzeri eksi üç ile bırakalım. Buradaki sadeleştirmeleri göreceğinizi düşünüyorum. E geriye ne kaldı? iki üzeri eksi üç çarpı iki. İşte işlemim burada bitti. E burada dikkat edelim. Tabanlarım ortaksa kuvvetlerimi topluyorum. E ikinin üzerinde hiçbir şey yok. Bunu bir kabul ediyorum. O zaman iki üzeri eksi üç artı birden iki üzeri eksi iki. E bunu da şıklarımıza baktığımız zaman bir bölü dört olarak bulabiliriz. Neden bunu yaptık? Neden bir bölü dört? Çünkü negatif bir kuvvet sayıyı takla attırıyordu.